İlk yardım malzemelerimiz operasyon anında.
Muğla İl Afet ve Acil Durum Müdürlüğü Bodrum'daki derneklerde denetim yaptı. İl Müdürü İshak Cindioğlu ve beraberindekiler, ilçede AFAD tarafından akredite edilen Muğla dokuz yüz on bir Arama Kurtarma ve Araştırma Derneği ile Mahalle Afet Gönüllüleri Derneği'nde denetimlerde bulundu. Denetimde afet ve acil durumda kullanılan başlıca ekipmanlar incelendi. İki derneğin de denetimden geçtiği bildirildi. Denetimin ardından Bodrum'da Arama ve Kurtarma Dernekleri ile toplantı yapıldı. Toplantıda konuşan AFAD Muğla İl Müdürü İshak Cindioğlu şunları dile getirdi. Hepimizin bildiği üzere güzel Muğla'mız doğal güzellikleriyle olduğu kadar afet riskiyle de ön planda olan bir ilimizdir. Yaz aylarında orman yangınları, kışın sel ve su baskınları, bahar aylarında ise lokal heyelanlar ve münferit kaya düşmesi olayları çevremizde sürekli bir risk ve tehlike oluşturmaktadır. Bu gerçek bizleri afet öncesinde, esnasında ve sonrasında her zaman hazırlıklı olmaya mecbur kılmaktadır. Bugün burada Muğla'mızın afetlere karşı direncini artırmak için bir araya geldik. Afet öncesinde zarar azaltma çalışmalarımız, afet anında hızlı ve etkin mücadele süreçlerimiz ve afet sonrasında iyileştirme faaliyetlerimiz üzerine kapsamlı bir toplantı gerçekleştirdik. Bu süreçte en büyük destekçilerimiz olan sivil toplum kuruluşlarımızla güçlü bir etkileşim ve iletişim kurduk. Onların bilgi birikimi, sahadaki deneyimleri ve özverili çalışmaları bizler için birer yol gösterici oldu. Afetlere karşı koyabilmek ancak el birliğiyle mümkündür. Bu nedenle hızlı ve etkili müdahaleler için benzer toplantıları sık sık düzenlemeye devam edeceğiz. Birlikte çalışarak Muğla'mızı daha güvenli, daha dirençli bir şehir haline getirebiliriz. Bu vesileyle afet yönetiminin her aşamasında yanımızda olan, gece gündüz demeden desteklerini esirgemeyen değerli sivil toplum kuruluşlarımıza huzurlarınızda en içten şükranlarımı sunuyorum. Sizlerin varlığı bizlere güç veriyor, dayanışmamız umudumuzu büyütüyor. Gelin el ele vererek Muğla'mızı afetlere karşı daha hazır, daha güçlü bir şehir yapalım.
Bu bölüm var.
Ee, müdahale araç gereçlerini görebilir miyiz? Hangi taraftaydı?